Mekan Kilis dolayları. Mecburi iskan denildiğinde Türkmenlerin Osmanlı'ya en çok beddua ettiği topraklar. Siz bakmayın macunlaştırılmış barak havası türkülere. Bir türkü iskana ağlamıyorsa barak değildir. İçinde eğer aşk da varsa gelir keremkar olur. Kilis ilginç bir yerdir. Yavuz Doğu seferine giderken ordugahını Kilis'e kurmak istediğinde camilerin birbirine çok yakın yapıldığını görünce vazgeçmiş. Durumu da bir yerde bu kadar yan yana cami yapılmışsa imana alamet değil fitneye delalettir diyerek açıklamış. Bilinir, Barak elinin Türkmenleri ancak fitne ile iskan ettirilebilmiştir. İşte Osmanlı'nın son, yeni Cumhuriyet'in ilk zamanlarında Kilisli bir barak ozanı İsfahan'dır aslı bizim elimiz, ördek uçtu, ıssız kaldı gölümüz diyerek Kerem ile Aslı'nın destanını okumaya başlamış. Kerem, İsfahan Şahı'nın oğlu Ahmet Mirza'nın Ermeni keşişin kızı Aslı'ya aşık olduktan sonra kazandığı lakaptır. Nihat Genç bu destandaki Ermeni kız Türk oğlan denkleminin okunduğu topraklara göre nasıl değiştiğini ne güzel anlatır. Destanın sonuna gelinip de aşıklar kavuşmadan yanıp kül olunca eski bir sipahi kılıcını çekerek Ozan'ın üstüne yürümüş. Rivayet edilir ki Ozan can korkusuyla Hazreti Hızır'ı destana sokup aşıkları küllerinden yeniden diriltmiş ve mutlu sona bağlamıştır. Hikayenin sonuna müdahale etmek sadece sipahinin fikri değildir. Refik Halit Karay anlatır. Abdülhamit devrinde aşıklar Kerem destanını anlattığında sonu vuslatla bitmeyince intihar vakaları yaşanır. Bunun üzerine bir ferman yayınlanır. Artık hikayenin sonu kavuşmayla bitecektir. Kerem ile Aslı'yı yakıp kül eden halk aşıklarının da kellesi gidecektir. Bu yüzden halk aşıkları ikiye ayrılır, hikayeyi kavuşmayla bitirenlere de Kerem öldürmeyen aşıklar denir. Hikayenin ağlanacak yeri. Eskiden köy odaları vardı. Televizyonun her haneye girmediği zamanlarda orada oturulur, hikayeler anlatılırdı.
Bu topraklarda hangi ferman yayınlanırsa yayınlansın sonu mutlu bitmeyecek olan bir başka hikaye daha vardır. O da Kerbela'dır. Eğer sosyal psikiyatride devreden toplumsal travma denilen olguyu bilmiyorsanız bu hikaye anlatma ritüeline gülersiniz. Halk yüzlerce kez dinlediği ve acı sonunu bildiği halde hikayeyi merakla dinlemeye başlar. Binlerce silahlı, külahlı, karnı tok, sırtı pek cellada karşı çoğu bebek, yetmiş iki canın aç, susuz direniş destanıdır. Kerbela masumları sayıca çok azdırlar, halk ağlamaz. Açlıktan kırılırlar, halk ağlamaz. Susuz kalan çocuklar feryat etmektedirler, halk ağlamaz. Abbas Fırat kıyısına su getirmeye gönderilir. Gittiğinde gelmeyeceği de bilinir, halk ağlamaz. Hüseyin tek başına at üstünde binlerce kişiyle ve tarihin en büyük fitnesiyle çaresiz cenk eder, öleceği kesindir, halk ağlamaz. Sonunu bildiği halde Allah'tan, evliyadan, enbiyadan medet umar da Hüseyin'in binlerce atlıyı yenmesini ister, halk ağlamaz. Ne zaman ki Hüseyin attan düşer Sahra-i Kerbela'ya, halk o zaman ağlamaya başlar. Hem ağlar hem de gelmeyen Cebrail'e intizar ederek Sultanı Enbiya'ya haber vermesini ister. Ağlanılan şey hikayede umudun kalmaması değildir aslında. Atlı zalimler karşısında yaya kalmaktır. Kerem'in yanıp da kül olması değildir yürekleri yakan. Muktedirlerin bezirgan saltanatı sürdükçe hiçbir aşığın kavuşamayacağıdır. Hrant da bizim Kerem'imizdir. Kerem aşkı uğruna beylik saltanatını itelemiş, hırsızlıkla suçlanacak kadar da yoksul düşmüştür. Bu halk Hrant o kaldırıma düştüğünde hiçbir evladına ağlamadığı kadar ağlamışsa iki sebebi vardır. Birincisi, kanlı zalimler hep atlı, devletliyken o attan düşmüş, yoksul ve yaya kalmıştır.
İspatı da altı yırtık ayakkabısıdır. İkincisi, bizim İsfahan zalimleri gibi davranmamız sonucunda kavuşamayacağını, kavuşturulamayacağını bile bile bir Kerem yüreğiyle su çatlağını bulana kadar sevmeye devam etmiştir. Keşke bir sipahi gelse, bu hikayenin sonu böyle bitmez dese, Barak elinin Kerem öldürmeyen aşığı sazını yeniden eline alsa ve senin dilinden bir Seyfullah Keremkarı söylemeye başlasa. Biz aşığız, biz ölmeyiz, çürüyüp toprak olmayız, karanlıklarda kalmayız, bize leyli nehar olmaz diyerek coşkuyla söylese biz de utancımıza ağlasak.